Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün size yine Atatürk'ten ibretlik bir devlet adamı nasıl olur konusuna örnek teşkil edecek bir hatıratı dilim döndüğünce nakledeceğim. Konu şu, sene 1924. Atatürk'ün yine o ünlü Çankaya sofralarından birindeyiz bir akşam. Atatürk, tabi o zaman Mustafa Kemal daha henüz 10 yıl sonra Atatürk olacak. Çok kendine yakın tuttuğu Şükrü Kaya'yı Tarım Bakanı olarak atamış. Sofrasında o da var. Diğer kabine üyelerinden bazıları ve diğer arkadaşları sohbet ediyorlar devlet meselesi üzerine filan. O günkü konuları müşavere ediyorlar. İşte konuşuyorlar, tartışıyorlar. Bu arada Şükrü Kaya sigarasını yakmak üzere cebinden bir çakmak çıkarıyor. Çakmak böyle ışıltılı bir çakmak. Altın kaplama olduğu anlaşılıyor. Üzerinde böyle murassa derler, hani mücevherlerle süslü. Böyle olağanüstü güzellikte ve çok kıymetli olduğu anlaşılan bir çakmak. Onunla sigarasını yakıyor, çakmağı tam geri cebine koyacakken Mustafa Kemal Paşa diyor ki, Şükrü diyor, ya ne kadar güzel bir çakmakmış, şu çakmağı bana bir uzatsana diyor, bir bakayım. Şükrü Kaya anlıyor şimdi. Atatürk'ü yakından bilen bir insan, arkadaşı. Mücadeleyi beraber vermişler. Huyunu suyunu biliyor. Eyvah diyor içinden. Yani bunun altından bir şey çıkacak dercesine yüzü hafiften asılıyor. Neyse, istemeye istemeye de olsa çakmağı Kemal Paşa'ya uzatıyor. Şöyle Mustafa Kemal Paşa eline alıyor, eviriyor, çeviriyor. Yahu Şükrü nereden buldun diyor bu çakmağı? Bu ne kadar güzel bir çakmak. Şurası şöyleymiş, bu birkaç defa da böyle çakıp söndürüyor falan. Vallahi Şükrü çok harika diyor. Ben bu yaşıma geldim böyle çakmak görmedim. Şöyle çakmakmış böyle. Şimdi çakmağı adeta takmış vaziyette, abarttıkça da abartıyor.
Şimdi Şükrü Kaya terlemeye başlıyor tabii. Ya Şükrü diyor, bunu nereden aldın diyor sen. Ya paşam işte diyor, getiriyorlar geliyor falan. Ya diyor yok, nereden aldın? Ya çok güzel, merak ettim diyor. Bu nereden gelmiş bu kadar güzel bir çakmak diye. O da diyor ki ya paşam bizden tütün alan bir İngiliz şirketi diyor var. Herkes bilir diyor. İşte geçenlerde benim yanıma geldiler. Bir konu için beni ziyarete geldiler. O esnada da diyor bana bu çakmağı hediye getirdiler. Ben de almam diyemedim. Teşekkür ettim. Hediye neticede diyor falan. Oo diyor ama çok kıymetli bir hediye Şükrü ya bu diyor falan. Şimdi bununla da yetinmiyor. Arkadaşlar arkadaşlar diyor diğer masadaki kendi aralarında konuşan arkadaşlara. Bir dakika diyor. Şükrü Kaya'nın diyor çakmağını gördünüz mü diyor. Herkes şaşkınlıkla yok falan. Diyor ki öyleyse görün diyor, yanındakini uzatıyor. İyice inceleyin, bir daha böyle bir çakmak göremezsiniz diyor. Yanındakini uzatıyor. O ötekine, ötekine, ötekine geri Şükrü Kaya'nın cebine giriyor çakmak. Eline geliyor. Neyse bu geceye damga vuran olay oluyor. Ertesi gün Atatürk kiminle karşılaştıysa ona sorduğu ilk soru şu. Şükrü Kaya'nın diyor çakmağını gördün mü? Efendim görmedim. Mutlaka gör diyor. Şükrü Kaya'yı bul. Benim söylediğimi de söyle diyor. Çok o çok çakmağı gör diyor. Görmeni isterim diyor falan. Peki efendim emredersiniz diyor. Ona diyor, buna diyor, işte bakana diyor, vekile diyor filan. Tabii hepsi Şükrü Kaya'nın kulağına gidiyor. Yanına da geliyorlar. Ya senin güzel bir çakmağın varmış. Gazi Hazretleri söyledi filan. Şükrü Kaya illallah diyor. Yani aldığına alacağına pişman olmuş bir kere o çakmağı. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada kendi de birkaç gün sonra Mustafa Kemal de meclise gidiyor. Olayın üzerinden 3-4 gün geçmiş. O geceden sonra ilk defa Şükrü Kaya ile şeyde karşılaşıyorlar. Mecliste. Atatürk onu görür görmez hemen diyor ki ya Şükrü diyor şu çakmağı bir daha göreyim ya dünya gözüyle. İnan diyor çok aklım kaldı işte şöyle oldu böyle oldu filan. Yani buyurun size de hediye edeyim demeye de şeyi yok herhalde. Yani hani hediye gelmiş ya kendisine. İşi büyütmek istemiyor. Anlaşılan o. Şimdi Şükrü Kaya da bu defa Şükrü Kaya pis pis giriyor. Tabir yerindeyse.
Vallahi paşam diyor, o çok çakmak gitti. Yapma ya, nereye gitti? Kayıp mı ettin yoksa diyor. Çaldılar mı diyor. Böyle bir şey olursa çok üzülürüm diyor falan. Yok paşam diyor. Ne kayboldu ne çaldılar. Onu aldığım yere teslim ettim. Gözünüz aydın olsun. Allah'ınızı severseniz benim yakamı da artık bırakın diyor. Ben anlayacağımı anladım. Bundan sonrasında hiç olmazsa bu mevzuyu da böyle kapatalım diyor. Yani illallah demiş adam. Dedirtti yani. Dedirtiyor. Ya, maksat illallah dedirtmek. Çünkü bugün bir çakmak olur, yarın daha başka bir şey olur. Böyledir yani. O yüzden de değil mi işte Amerikan başkanlarının kaç dolar, 50 dolar mı 70 dolardan daha fazla değer olan hediyeleri, kişisel hediyeleri alması kanunla yasaktır. İşte bu yüzden. Şimdiki durumu da hiç üstünü açmayalım yani. İşte devlet adamı hassasiyeti budur. Kendi emrindekiler senin bu karakterde olduğunu bilmeli. Aksi halde böyle muamele karşısında da kalacağını en başından kabul etmek durumunda kalmalısın. Kamu malına el uzatmak, kamu malını yönetirken, onun başında idareciyken şahsi hediyeler kabul etmenin ne anlama geleceğini iyi bilmek gerekir. Bilmezse de nelerle karşılaşacağını da bilmesi gerekir insanın. Bunlar şu günümüze çok aykırı durumlar. Yeni neslin bilmesi gerektiği için anlatıyorum. Buna benzer birçok feraset örneği Atatürk'ün gösterdiği birçok böyle örnek var. Özellikle internet ortamında. Ama benim seçtiğim hikayeler henüz internet ortamına da girmiş hikayeler değil. Ben bulamadım. Ben bunları bu vesileyle o eksiği yediği de ben tamamlayayım istediğim için bu videoyu yapıyorum. Gençler, yeni yetişenler de bilsin. Yani eskiden nasıldı, en azından bir kıyaslama imkanı da olsun.
Bu vesileyle eğer beğendiyseniz kanalıma abone olarak destek verirseniz, videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden ilginize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler ve sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın.